Aydınlık yere geçelim gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modsuz Survival'ın final bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Ender Dragon'u inşallah keseceğiz. Ender Dragon'u gençler video dışında bayağı aradık. Bayağı bir Ender gözü topladık zaten. Bence kesmeye hazırız. Oğlum dur vurma lan. Şimdi portalın yerini arıyoruz. Aha burada çıktı. Allah, Silverfish var. Geber.
Kıralım şunu. Göz yok.
Var bende var.
He tamam. Yaptın mı sen gözleri? Tamam anladım.
Aynen yaptım.
Hı hı. İlk sen at.
Atla. <laughs>
Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Heh. Gel yukarı kazan.
Zaten yukarı kazmayacağız mı? Şöyle merdiven şeklinde kıralım hatta gel. Ha, bu seri bittikten sonra başka bir seriye başlayacağım. Simülasyon oyunları ile ilgili. Abone 800 yaparsanız da başlayacağım oyun Granny olacak. Haberiniz olsun.
Bir ok alsaydık ya keşke. Yay.
Bende yayı var.
Gel Ender Pearl keselim de Enderman.
La o nasıl patlamadı hala? Tut.
Ben hızlı ben nişan alayım istersen.
Yo yo.
Tamam.
Ben şu tepeye çıkacağım bir.
Su almadın mı sen?
Oğlum ses çok fazla var ya.
Şimdi.
Allah Allah, bayağı ses var. Allah kahretsin. Oğlum bana vuruyorlar, fazla yukarı çıkamıyorum.
Keşke yatak koysaydık ya. En baştan başlayalım mı?
Yok ya. O kadar geldik.
Tamam. Neyse ya. Ben öldüm bu arada haberin olsun.
Tamam, TP at.
Enderman yedi beni. Ben şuna çıkıyorum.
Çıkılmıyor ki.
Suyla direkt çıkılıyor ya.
Ha. Şunu ben patlatabilir miyim buradan diyeceğim de biraz çok zor. Şöyle atarsam. Oğlum patlaman lazım. Patlamadı. Şöyle atarsam. Aa dur.
Gelme gelme. Dur dur.
Oha oğlum dur lan, bir şey olmaz, yok. Korkma.
Ha sen patlat onları, ben de Dragon'a vurayım. Şuradan hemen suya. Hop. Tamam. Ejderha burada.
Hı hı. Pörçlendi mi?
Dur dur vuracağım ben.
Neyse ben de şeyleri patlatayım o zaman.
Oha oha. Lan oğlum. Çok kötü beni havaya uçurdu bildiğin.
Gel arkama atla.
Tamam sür. Sür kaptan gidelim. Oğlum hayvan gibi vuruyor lan bu.
Koş koş kafasına vur.
La oğlum şuradaki şeyleri niye patlatmadın sen?
Onu hemen patlatamam ki. Yayı bana ver, ben patlatayım hepsini.
Al bu yay. Al bu da ok.
Oh, tamam.
Ben de biraz enderman keseyim bari.
Bu patladı.
Niye inci düşürmedi ya bunlar?
Patlamadı. Bu da patladı. Şu kafası da patlatalım ama ondan önce şunu.
Enderman kesmemin hiçbir amacı yok. O sadece şey için. Neydi? Böyle zaman için, zaman geçirmek için de şu sesi kıs abi, ses çok fazla ya oyunda.
Benim kapalı.
Ben de kapattım da tam değil ya. Tam kapalı değil bende. Ha Ender incisi düştü. Lan yavaş vur hayvan. Oğlum nasıl ölüyorum ben ya? Oha Enderman uzaya gitti. Gerçi zaten uzay burası. Bitti mi şeyler? Şurada var. Var mı bir dakika?
Var mı? Kalmadı. Yok var ya. Dur bir. Aa, var orada. Dur bekle.
Patla hemen.
Uzağı göremiyorum ben ya. Dur açayım. 64 açtım. Aa, benim oyun çöktü ya.
Aga be.
64 yığın açınca oyun çöküyormuş demek ki.
Çabuk gel de şu Ender Dragon'u kesek.
Tamam. Açıldı.
Aslında bizim netherite kılıç almamız, kılıç alıp gelmemiz lazım da.
Netherite zor bulunuyor ya.
Aynen. Piglin Kulesi'nde bile bulamadık yani.
Bak yine çöktü ya.
Oğlum sen ne yaşıyorsun oyunda?
Kapamadım ya o yüzden. 64. Normalde açar da zorluyor bilgisayar o yüzden.
Şurada iki tane daha var. İki tane daha.
Onları patlatacaktım işte. Oyundan çıktım. Heh, şimdi geldim. Nerede?
Dur, bir tanesini ben patlatacağım.
Onu patlattım ben.
Ha bir de şu yanda var.
Lan. Ya.
Ya bak modlu değil ya. Çok zorlanıyoruz ya.
Aynen.
Modlu olması lazım bence yani. Biz modsuz giriyoruz ama. Ama modsuzun da avantajı yani erken açılıyor sunucu. Dur çekil çekil. Onu ben patlatacağım bak. Dur. Dur bir dakika. Bak onu ben patlatacağım, elleme.
Patlat buraya geç patlat. Ölürsün yoksa.
Öldüm, aşağı uçtum. <laughs> Dur geldim. Dur ben Ender incisi atıyorum. Tamam.
Biri daha patladı.
Bitti zaten.
Ha, şimdi ejderhayı keseceğiz.
Aynen. Ben şu elmayı yiyeyim. Çok çabuk acıkıyor ya benim karakter. Lan gelmiyor bir türlü bu da.
O sen oraya geçtikçe zor gelir ha, haberin olsun. Uzakta dur.
Gel lan buraya ejderha. Öleceksin. Hiç şansın yok.
Onu oklayalım.
Oğlum Enderman'ler bana saldırıyor hep ya.
Gözüne mi bakıyorsun?
Yo, bakmadığım şekilde saldırıyorlar. Uzak dur bence, biraz uzak dur. Şuraya gelsin. Baltayla geçirerek kafasına kafasına. Ay geldi.
Kafasından değil arkasından gel. Oo, çok uçuruyor ya.
Oha! Uzaya gittim lan.
Evet işte onu diyorum ben.
Biz bunu kesemeyeceğiz galiba ya.
Keseriz ya. Sıkıntı yok. Hii.
<laughs> Oha! Şüş.
Ölme sakın.
Ölmeyeyim zaten. Ölmeyeceğim inşallah.
Ne yapıyor ya? Yakar top oynuyor bize.
Çok fazla uçuruyor ya bizi.
Bu arada ok bitti.
Oğlum nasıl bitti lan? 52 tane vardı.
Tamam işte. Sıkıntı da o.
Ama canı yarısını.
Oraya çıkma. Öldürür seni ha. Yatak olsaydı hızlı hızlı patlatırdık ya.
Benim canım kalmadı. Ben öleceğim. Öleceğim. Öldüm ben. Tamam. Ya bu Enderman, Ender Dragon niye gelmiyor ya?
Biraz uzaklaşalım.
Gel gel gel. Hop. Tamam. Lan oğlum vurma artık. Vurma. Yeter lan. Bak bak benden kaçıyor.
Tamam kestik. Bir de Ender Dragon daha gelmedi buraya. Aha geldi. Emir dikkat et Emir. İkimizi de öldürürse biteriz.
Bu çok şey yapıyor ya. Onu nasıl yapıyorlar ya YouTuber'lar falan.
He ya biz beceriksiziz biraz. Ölecek lan, az kaldı az kaldı ölecek. Öldüm.
Eyvah, iki kalbim var, hemen TP'len.
Tamam. <clears throat> Bunları bir kırayım da. La oğlum. Bir adam ol, adam ol, adam ol. Öl lan. Ölmüyorlar. Aha gene geldi, gene geldi.
Aa geldi geldi. Hmm. Yarım kalp.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Hadi hadi.
Hadi sen öldür.
Oğlum ben öleceğim. Benim yarım kalbim var. Ay yarım yok pardon. Az kaldı. Ha öldü.
Yes.
Oh be şükürler olsun.
Topla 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 yarasın.
Topla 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 topla.
Sonda şeyi patlatalım mı? Ay gel yumurtayı alalım.
Neyi?
Ejderha yumurtası.
Nerede?
Gel bak orada. Şey oradan bir tane torç al gel istersen.
Niye ki?
Bunun altına koyacağız torçu.
Ha tamam dur. Torç değil lan meşale.
Her neyse. Koy şuraya.
Ha dur bir dakika. Tamam. Sonunda evimi patlatalım, ne yapalım?
Gel öyle yapalım istersen.
Yo yo evi çok emek verdik evi.
Tamam.
Ama sunucuyu sileceğiz, sunucuyu sileceğiz.
Hadi.
Gel neyse atlayak gel.
Tamam gel. Bitti.
Burayı nasıl atlıyoruz ya?
ESC.
Tamam. Bence evi patlatalım ya.
Gel. Bence de.
Ejderha yumurtasını alıp ne yapıyoruz ki bunda?
Bilmiyorum, istediğin öyle hiçbir şey yaramıyor.
Tamam o zaman onu.
Süs.
Aynen ben de yaratıcıya geçeyim. Şöyle ayarlamıştım zaten önceden. Heh. Şimdilik. Yalnız bilgisayarım çökebilir, benim ekran kartı yok ya. Gel gel. Emir gel Emir. Emir.
Dur bir saniye. Bir şeye bakacağım.
Evin içine full TNT döşeyeceğim ben.
Tamam.
Arkadaşlar bu bilgisayarla son videom olabilir. <laughs> Benim bilgisayar çöker yani %100. Ama olsun. Sizin için değer. Sizin için yapıyorum bunları. Öyle değil mi Emir?
Evet.
Vallahi bunu görünce İkra vallahi kızar. <laughs> Ben o kadar yaptım, size mi bozdunuz falan der. Ne yaptın lan?
Bekle.
Şöyle şöyle şöyle. Hadi. Burası bitiyor. Hadi.
Tamam bir saniye dur.
Emir komutla döşesene TNT, burada uğraşmasak.
Öyle yapacaktım da.
Vallahi ben full TNT döşedim bile hatta.
Neyse burayı kırarsın. Kısarsın. Oo sen direkt döşemişsin ya.
Aynen. Yani ev komple yok olsun, anlatabildim mi?
Gel rastgele döşek.
Aynen. Ne uğraşıyoruz?
Niye bana şey verdin? Heh?
Ben üst katı da döşüyorum. Buraya hemen çakmak taşı çakmak. Gel Emir. Emir patlatıyorum. Çabuk. Şöyle. Hemen. Üst katta çok az oldu ya. Üst katı yok edelim komple. <laughs> Ya gençler o kadar emek verdik ama ne yapalım? Yani sunucuyu sileceğim için burası da patlamak zorunda.
Vallahi köpek de ölsün. Sunucu da zaten şey sileceğim için yeni köpekler orada olacak.
Patlatalım mı? Ama dur biraz.
Hadi patlatak.
Biraz. Üst katı yaptın mı sen?
He yaptım. Çatının orayı yapıyorum şimdi şu anda. Normalde komutla düşürsek daha iyi olmaz mıydı?
Ama o zaman evi yok olurdu işte o yüzden.
E tamam yok olsun işte, onu düşürsene sen komutla.
Hayır ya.
Hadi hadi komutla düşe sunucuyu çökertelim, gel gel hadi onu yapalım.
Bu köpek mi? Hayır, hayır öyle yapacaktım da şey onun için World Edit olması lazım. Daha kolay olması için.
Ya komutla yapamıyor musun?
Komutla zor.
Nasıl zor ya?
Biraz uğraştırıyor. Hadi gel patlatalım.
Ya şöyle değil miydi? Bir dakika dur bir dakika.
Olur.
Başka ya yapılıyordu bir şeydi ama neyse. Hadi. Bastım.
Dur bekle.
Dur basamadım. Bastım.
Bekle.
Kaç. Bastım bile.
Bakalım. Oy.
Buna ev kalmadı bile.
Ama bak tek büyük masa, büyü masası kaldı.
<laughs> Aynen.
Örs bak oraya uçtu gel be.
Neredesin?
Bak bak buraya uçtu.
Oha fazla uçmuş yalnız. Aga be. Oğlum çiftlik de yok olmuş.
Ha evet ya.
Biraz fazla döşedik sanki.
Gel şey patlatana kadar yapalım mı?
Neyse gel. Ney?
Ta komutla yapalım gel.
Tamam. Sunucuyu mu çökerteceğiz?
Ama videoyu bitirelim mi? Video dışında mı yapalım?
Ya şimdi yapak.
Tamam. Ama dur. Ama şeyi çöker ha. Haberin olsun.
Boş ver bir şey olmaz. <laughs> Yenisini açarız ya. Hadi yaz bakayım. Hani?
Dur yapacağım. İlk önce şeyi yapayım.
Döşe de patlatalım hemen.
Emir yapıyor mu şu anda?
Yapmaya çalışıyorum bir saniye. Şimdi bura nereye? Şey, şöyle. Heh. TNT. Tamam. Niye oldu böyle?
Oha.
Kötü oldu ya.
Aynen.
Şöyle yapacaktım. Şuradan şuraya yapacaktım.
Neyse patlatalım mı?
Tamam gel. 3, 2, 1 başla. Patlattım.
Ben de bastım.
Of.
Lan bu ne oğlum, hemen bitti ya.
Ne hemen bitti, hala patlıyor.
Bitti işte hemen. Neyse.
Tamam gel daha büyüğünü yapalım.
Gel gel, onu video dışında yapalım gel.
Tamam. Videoyu bitirelim.
Evet gençler, videonun da sonuna geldik.
Gel şurada.
Gördüğünüz gibi evi de patlattık. Ender Dragon'u da kestik. Artık yani yapacak bir şey kalmadı. Neyse bir dahaki başka yani seride görüşmek üzere, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.